Yeni bir videodan herkese selamlar. Mobile Legends oyunu ile ilgili efsane haberlerim var canlar. Bu videoya sizlerden bolca like, yorum, abone değilseniz abone olup bildirimleri de açın. Ekranda okuduğunuz gibi Mobile Legends oyunu yepyeni bir arayüz getiriyor. Sloganı da şu: daha kaliteli arayüz, daha çok günlük ödül. Şimdi yeni arayüzü hep birlikte inceleyelim canlar. Yeni arayüzümüz bu şekilde. Sol alt kısma baktığımız zaman yıldız üyelik iriteli görüyoruz burada. Üstünde bir hediye kutusu var. Buna tıkladığımız zaman da karşımıza direkt yıldız üyelik alanı geliyor. Sanırım burada bir şeyleri almadığınız zaman o hediye kutusu size bir uyarı veriyor arkadaşlar. Hemen şöyle hepsini alalım. Normal diyelim. Geri geldim. Bakın oradaki hediye kutusu kayboldu. Görevler diye bir sekme var. Buraya tıkladığınız zaman yıldız üyelikle alakalı görevlere direkt bu şekilde ulaşabiliyorsunuz. Hazırlık sekmesini koymuşlar buraya. Hazırlık, kahramanlar, koleksiyon. Hazırlığa tıkladığımız zaman klasik hazırlık arayüzünü görüyoruz. Kahramanlar kısmına tıkladığımız zaman klasik kahraman arayüzü. Koleksiyon alanına tıkladığımız zaman da klasik koleksiyon alanını görüyoruz. Hemen geri çıkalım. Sağ üst tarafa odaklandığınız zaman posta kutusu bile değişmiş. Buraya tıkladığımız zaman özelliğe erken erişim duyurusu diye bir şey paylaşmış Mobile Legends oyunu. Hemen okuyalım. Sevgili oyuncu, özellik testine hoş geldin. Bu test sürümünde şu güncellemeleri yaptık. Arayüz düzenlemeleri kısmına baktığımız zaman çanta, canlı yayın, liderlik tablosu ve turnuva özelliklerini artık ana arayüzün sağ üst köşesindeki yeni menüden erişebileceğiz. Bakın burada aşağı ok butonu var. Buna bastığımız zaman canlı yayın burada. Çantam artık burada. Turnuva kısmına bu kısımdan ulaşabileceğiz. Ve liderlik tablosuna da bu şekilde ulaşabileceğiz. Yıldız üyelik özelliği artık ana arayüzün sol alt köşesinde gördünüz zaten. Maç sonucu ekranı tamamen yenilendi. Maç atmışım diye hatırlıyorum ben. Geçmişe bir bakalım. Maç sonucu ekranı bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Aslında maç sonucundan kastı o bitiş ekranından sonra gelen yer var ya, orada görsel düzenlemeler yapıldı. Onları da test sunucusuna tamamen oturunca sizlerle paylaşacağım. Günlük görev düzenlemeleri demiş. Savaş sandığı, ücretsiz sandık ve günlük görevler şimdi Bank Bank kartı sistemiyle birleştirildi. Bank Bank kartı sistemi. Birazdan göstereceğim. Her maçtan sonra galibiyet için 2 puan, mağlubiyet için 1 puan kazanacaksın. Kazandığın her 2 puan ile bir Bank Bank kartı açabilirsin. Asıl bombaya gelin. Bank Bank kartı açıldığında rastgele bir ödül kazanırsın. Bank Bank kartı ödülleri önceki günlük ödüllerden daha cömert olup doğrudan kostüm veya kahraman kazanma şansı sunar. Oy ananı. Bu test 21 Şubat tarihinde sona erecek. Aklına takılan tüm soru veya paylaşmak istediğin bir öneri varsa lütfen müşteri hizmeti. Tamam.
Tamam, gelelim geri abi. Bang Bang kart. Şurayı görüyor musunuz arkadaşlar? Sağ alt tarafı. Buraya tıklayalım. Bang Bang kart alanı. Bu kart alanına baktığımız zaman ödüllerimiz sihir tozu, şu 3000 SP, kahramanlarımızı görüyorsunuz burada. Kostümleri görüyorsunuz. Şöyle aşağıya doğru hepsini tek tek sizlere göstereyim. Kartları açtığınızda burada ekranda görmüş olduğunuz eşyaları alıyorsunuz. Aşağıya doğru ineyim. Bayağı bir şey var arkadaşlar. Kahraman kostüm. Kaliteli kostüm var mı bilmiyorum ama normal kostümlerle dolu. Çerçeveler var, efektler var. Oo bak emojiler de var. Tamam bak bu hoşuma gitti abi. Ödüller bu şekilde ve şuraya odaklanın. Maç atarak puan kazanabilir ve Bang Bang kartları çevirebilirsin. Bir maç attığında 1 puan, maçı kazandığında fazladan 1 puan daha kazanıyorsun. 1, 3 ve 6 puan olduğunda bir Bang Bang kartı çevirebilirsin. Çevirdiğin Bang Bang kartı ne kadar nadir olursa elde ettiğin sürpriz de o kadar iyi olur. Oba, çok iyi. Sıralı kısmına girip burada oyun atmam lazım. Test sunucusunda benden oyun atmamı istiyor ki bu Bang Bang kartlarını toplayayım ama ben bunu yapamayacağım için o özelliği bu şekilde sizlere göstereyim. Yabancı bir YouTube kanalından aldım. Sağ alt taraftaki alana tıkladığında böyle Bang Bang kartları geliyor. Basit kartlar ve bu kartları açtıkça elit oluyor. Elitten Epic, Epic'ten Legend'e geliyor ve gördüğünüz gibi bir kostüm elde etmiş. Bakın alt tarafta barın ilerlediğini gördünüz ve tekrar kart açma alanına geldiniz. Burada yine kartları çeviriyorsunuz. Çevirdiğiniz kartlar ne kadar efsanevi yüksek olursa kazandığınız ödülün boyutu da o kadar iyi oluyor. Şimdi farklı bir açma işlemi izliyoruz. İki tane farklı izledik. Bu üçüncü farklı olan. Bakın aynı türden olanlar birleşiyor. O kart büyüyor. Test sunucusunda böyle görmüş olduğunuz şekilde birçok alan eklendi arkadaşlar. Bir nevi Çin sunucularında olan arayüzü Mobile Legends oyunu globale de aktaracak. Maç ekranını görüyor musunuz? Bitiş ekranı falan. Buralarda da bayağı ilginç şeyler ilerleyen günlerde sizleri bekliyor. Bunların hepsini sizlere aktarıyor olacağım. Zaten Çin serverına gelen etkinliklerin birçoğunun globale çıkacağını biliyordum. Çin serverına gelen muazzam etkinlikleri de sizlerle paylaşmamı ister misiniz? Neyin ne olduğunu görürsünüz. Lütfen yorumda belirtin canlar. Şimdi tekrardan kart çevirme işlemi yapıyoruz. Bu dördüncü farklı kart çevirme işlemi ve fark ettiyseniz çevrilen kartın özellikleri artmış ve bu kartlar birleştiği zaman daha efsanevi bir şey olacak. Daha farklı bir ödül ve gördüğünüz gibi bir kostüm daha alındı. Alt kısma odaklanmanızı istiyorum. Görevi tamamladıkça tik alıyor orası ve ilerlemeye devam ediyorsunuz. Devam ettikçe de yine kartları birleştirip açıyorsunuz. Ödülleri almaya devam ediyorsunuz. Bakın bar ilerledi. 2 tik oldu bu sefer. Maç atıldıkça daha çok kart açıyorsunuz arkadaşlar. Ve bu ne verecek?
Farklı bir kostüm daha verdi. Çok iyi abi ya. Bu gerçekten çok iyi oldu. Bu sistem test sunucularında daha tazecik kıtır olduğu için ilerleyen günlerde yepyeni özellikler, ödüller vesaire eklenecektir. Hepsini uygulamalı olarak tek tek sizlere anlatıyor olacağım. Daha kaliteli arayüz, daha çok günlük ödül alacağımız yeni sistem hayırlı olsun. Mobile Legends oyunu test sunucularına şöyle bir etkinlik getirdi. Sınırlı süreli mod aktif. Bu ne demek oluyor arkadaşlar? Işıltılı üst diyor. Sınırlı süreli mod şimdi aktif. Maçlardan sonra herkes anında müfreze jetonları. Müfreze jetonu dediğimiz şey bizim, şöyle bir göstereyim. Test sunucularında elmas takasında kullandığımız bir şey. Mesela ben de 400 küsür müfreze jetonu var ya, ben buradan gelip mesela 250 müfreze jetonu alıyorum direkt. Yani 250 elmas almış oluyorum. Şöyle göstereyim hemen. Gördünüz mü? Eklendi buraya. Bu durum test sunucusundaki hali. Test sunucusunda müfreze jetonu veriyor. Çünkü etkinliklerde kullanıp sizlere daha iyi anlatalım diye. Bunun devamı var. Kazanan taraf ise daha da fazla ödül kazanacaktır. Etkinlik sırasında maç görevlerini tamamla. Oyunumuza böyle bir etkinlik gelecek arkadaşlar. Ve etkinliğin logosuna baktığımız zaman Ramazan etkinlikleriyle uyuştuğu için büyük bir ihtimalle Ramazan'a bağlı bir etkinlik olacak ve Mobile Legends oyunu kitlesini oyunda tutmak için yine bir şeyler deneyecek arkadaşlar. Bu etkinlikle ilgili farklı gelişmeler çıkarsa sizlerle paylaşacağım. Kolektör kostümlerini direkt elmas alırsak ne kadara patlar, hızlı bir şekilde öğrenelim arkadaşlar. Etkinliğimiz oyuna geldi. Şöyle direkt elması gömelim abi. Animasyonu da atlayalım. Direkt almaya çalışacağız. Başladığım elmas miktarını zaten siz gördünüz. Çevirmelere devam ediyorum hızlı bir şekilde. Şu an 3 tane süper ödül aldık arkadaşlar. 4. süper ödüle gidiyoruz. Erken atarsa çok iyi olur. Bak şu aralar atarsa mükemmel olur ama şunları da alacağız arkadaşlar. Şunları da alacağız. Sağlam puan var burada. Animasyonu atlamayacağım. Tamam, bir 250 daha. Ne verecek? Zex'i verdi. Bir 250 daha basıyorum. Terizla bir tane daha bastım. Hadi oğlum, burada da erken atabilir arkadaşlar. Burada da erken atabilir. Sondan bir önce at lan bari. En son çekilişte verdi arkadaşlar. Terizla'nın kolektör kostümü Hayırlı uğurlu olsun. Terizla'nın farklı tonlamalarda kostümü olmadığı için bence süper bir kostüm. Sizler Terizla'nın kostümünü nasıl buldunuz? Lütfen yorumda belirtin. Peki Terizla'nın kolektör kostümünü ya da diğer kolektörleri en ucuz almak için ne yapmanız gerekiyor? Gelin onu izleyelim. Kolektör kostümlerini ucuz almak için yapmamız gereken çok basit. Etkinlik ilk geldiği gün kolektör alanına giriyoruz. Toplamda 16 günlük çevirmeyi bir anda yapıyoruz. Hemen yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 günlük çevirmeyi yaptıktan sonra kalan günlerde günlük indirimden faydalanarak kolektör kostümünü 6000 küsur elmas yerine 3150 elmasa alabiliyorsunuz. Eğer şansınız olur da erken atarsa var ya, bu maliyet çok daha aşağılara düşüyor canlar. OB Gaming hesabında yıldız üyelik şans sandığı açacağım. Bakalım şansımıza ne gelecek arkadaşlar. Sizleri bekletmeden direkt 500 elmaslık açıyorum. Plus gelir mi? Oy ananı avradını arkadaşlar. Hem plus aldık hem normal yıldız üyelik aldık. Bayağı bir iyi oldu. Şöyle bir yıldız üyelik satın alacağım ama elmas kullanarak aktifleştireceğim. Çünkü kartları biriktiriyorum. Yıldız üyeliğe zam geleceğini düşündüğüm için arkadaşlar. Bu tamamen benim şahsi görüşüm. %100 olacak diye bir şey yok. Şunu bir alalım. Şu diğer hediyeleri de alalım. 61 level olmuşuz burada. Çok güzel abi. Onayla, nice. Şunu da alıyoruz. Mağaza kısmında 25.000 parçam var. Bu parçaları iyice bir biriktirip buradaki eşyaları da zamanla alacağım. Loading hesabında yıldız üyelik şans sandığını deneyeceğiz. Hemen şöyle bir gelelim. Yine direkt 500'ü basacağım arkadaşlar. Hadi oğlum, ne vereceksin bize? Ananı avradını. Yine peş peşe hem normal yıldız üyelik hem plus yıldız üyelik aldık. 79 levele çıktık arkadaşlar. Elmasla aktifleştireceğim. Tamam. Onayla. Her şeyi toplayalım. Güzel. Şunu da alalım. Nice hocam. Çok iyi. Batuhan'ın hesabında yıldız üyelik şans sandığı açacağız. Bakalım Batuhan'a ne olacak? Şöyle bir 500 elması bastık. Aga be. Sadece yıldız üyelik verdi bu sefer. Canlar biliyorsunuz koleksiyon alanında sadece kostümlere göre puanlama yapılıyordu ve fark ettiyseniz Fanny'nin ve Alpa'nın Legend'de hali olduğu yerde, ama bundan sonraki süreçte Mobile Legends oyunu maç içi koleksiyon diye bir şey getirdi. Bildirim efekti, doğuş efekti ki hepsinin kendine ait sınıfı var ve sınıfına göre de puanlandırıldığını görüyorsunuz. Üst ışınlanma efektleri, onlar da kendi içerisinde sınıflandırılmış, değerine göre puan verilmiş. Eliminasyon efekti aynı şekilde, onlar da kendi sınıfına göre sınıflandırılmış. İz efektlerimiz var. Saklı heykellerimiz var canlar ve saklı heykelleri görüyor musunuz? Tesla Kulesi en pahalısı. Mobile Legends oyunu ileride Neobeast saklı heykeli falan getirecek biliyorsunuz. Bunlar da sizin global sıralamadaki yerinizi etkileyecek koleksiyonda ve savaş emojilerini gördünüz. Maç dışı koleksiyon diye bir şey getirmiş. Avatar çerçevelerini koymuşlar koleksiyon etkinliğine. Yani ben burada adillik göremiyorum. Çünkü arkadaşlar isim rengi, sohbet baloncu tamam, afiş herkes alıyor bunları ama emoji, avatar çerçevesi sen sadece Türkiye özel getirmiyorsun ki. Ya da sadece global özel getirmiyorsun ki. Getiriyorsun Asya'ya emojiyi. Asya'dakiler alıyor emojiyi ama biz alamıyoruz. Burada bir adil rekabet ortamı olması gerekmiyor mu? Sonuçta global var değil mi? Burada global bir şeye kasıyoruz. Çok saçma buluyorum. İnşallah Mobile Legends oyunu bu durumu düzeltir. Asya'ya getirdiğin emojileri, çerçeveleri bu global sıralamada sayma. Ve maç dışı koleksiyon puan rehberi de bu şekilde canlar. Yani bir yandan sevindim çünkü bende bayağı bir efekt, kule, üstü ışınlama, doğuş efekti, bildirim efektleri, eliminasyon efekti, iz efekti, saklı heykeli falan hepsi var bende. Çoğu var bende ama eğer burası bir global arenaysa ve ben bu koleksiyon alanında, global sıralamada, global oyuncularla yarışıyorsam o zaman adil bir ortam olması gerekiyor. Sizler koleksiyon alanına kostümler dışında farklı şeylerin eklenme durumunu nasıl buldunuz? Lütfen yorumda belirtin canlar. Yeni koleksiyon sistemimiz yakında bu şekilde olacak. Canlar, hızlı bir haber turu yapalım. Mobile Legends oyunu Naruto'dan sonra MLBB x Bleach işbirliğini getirmeye hazırlanıyor. Form sitelerinde bu ciddi anlamda konuşuluyor. MLBB x Bleach işbirliği ile birlikte oyunumuza Alucard için Ichigo Kurosaki, Link kahramanı için Toshiro Hitsugaya ve Argus kahramanı için Sosuke Aizen. Bu karakterlerin saymış olduğum Mobile Legends kahramanlarına kostüm olarak gelme ihtimali çok yüksek. MLBB Bleach işbirliği ile alakalı detaylar çıkınca sizlere aktarıyor olacağım. Mobile Legends oyunu yepyeni bir haritayla birlikte karşımızda olmaya hazırlanıyor. O haritada Lord'un görüntüsü, kulelerin görünümü ve haritaya ait diğer efektler, ağaç detayları. Ağaç detayları dışında da diğer efektlerimiz bu şekilde olacak. İlginç bir harita bizleri bekliyor. Hani böyle karanlıkta sokak lambaları yanar da o karanlık hissini hissedersiniz ya. Ona benzer bir harita olacak. Test sunucularında birkaç görselde rastlamışım. Bayağı bir hoşuma gitti. Görselleri diğer videolara ekleyeceğim. Geçtiğimiz videolarda Neobeast ile ilgili bu görselleri sizlerle paylaşmıştım. Bunlarla ilgili birazcık daha farklı detaylar var. O detaylar da bu şekilde canlar. Gelecek olan Neobeast etkinliği Nisan-Mayıs gibi oyunumuzda olacak ve çıkarttığınız ödüllere göre farklılıkları 10x ekranlı, 1x ekranlı görüyorsunuz. Neobeast etkinliği bomba gibi gelecek. Şu anlık etkinliğin ödül havuzunda Neobeast kostümleri dışında farklı bir şeyler yok ama araştırıyorum. Eğer Mobile Legends oyunu Neobeast kostümleri dışında farklı kostümleri almamıza izin verirse muhakkak bilgisini vereceğim. Tek bir detay var, o da Çarkepik kostüm sandığının olduğu 600 puan aldığımız Bu kutu. Nathan MPL kostümü için test sunucularında bar açıldı. Haziran ayında bu kostüme kavuşacağız. Güzel bir MPL etkinliği bizi bekliyor canlar. Geçmiş MPL kostümlerini de etkinliğin mağazasından alabileceğiz. Hanabi kostüm anketinin kazananı bu kostüm oldu. Yakında oyunumuza epik bir kostüm olarak gelecek. Moskov kostüm anketinin kazananı ise bu kostüm oldu canlar. Yukarıda belirtilen taglarda oyunumuza gelme ihtimali var. Moskov'un gelişi birazcık zaman alacaktır. Karina kahramanının kostüm anketinin sonucu bu şekilde. Ekranda görmüş olduğunuz kostüm büyük bir ihtimalle kolektör olarak oyunumuza gelecek ama epik olarak gelme ihtimali de var. Karina'nın test sunucularında yeni gelecek olan yıldız üyelik kostümü dışında iki tane daha kostüm barı var. Bu yıl içerisinde Karina'ya en az iki kostüm geleceğini düşünüyorum. Biliyorsunuz Mobile Legends oyunu butonlarda Irithel'in yıldız üyelik kostümünü oyunumuza getirdi. Irithel'den sonra bu timin parçası olan Kadita, Fredrin ve Fredrin'in şu an test sunucularında yıldız üyelik kostümü dışında iki tane de renklendirmesi oluşturulmuş. Yani Fredrin Kadita'dan daha önce gelecek. Büyük bir ihtimalle Faramis de en son gelecek canlar. Yani bu squad yıldız üyelik olarak oyunumuza kesinlikle gelecek. Bu ay Irithel geldi. Önümüzdeki ay Sisi gelecek. Sisi'den sonra büyük bir ihtimalle Fredrin'i göreceğiz ama oraya daha çok var. Test sunucularında Tigreal kahramanı için kolektör kostüm barı açıldı arkadaşlar. Büyük bir ihtimalle ekranda görmüş olduğunuz kostüm Tigreal kahramanına kolektör olarak gelecek. 14 Şubat'ta Mobile Legends oyunu yeni Sevgililer Günü kostümü getirmek yerine çerçeve ve emojileri alacağımız özel bir etkinlik getirecek ve ekranda görmüş olduğunuz gibi Mia, Layla, Alucard, Clint, Silvana, Granger, Cloud ve Fanny kostümleri de 20 günlük sınırlı bir süreliğine mağazadan tekrar satışa sunulacak. Maalesef indirimi gözükmüyor. Canlar, Hanzo kahramanının revampı 13 Şubat'ta orijinal sunucularda yerini alacak. Hanzo revampı ile birlikte ekranda görmüş olduğunuz gibi kahramanımıza hem SP hem de elmas indirimi olacak. Spesyal kostümü ve normal kostümünde de indirimleri görüyorsunuz. Elit kostüm için indirim gelir mi bilmiyorum ama büyük bir ihtimalle onun için de indirim oyunumuzda olacak. Hazır Hanzo'nun revampından bahsetmişken test sunucularındaki en son halini hızlıca izleyelim. Merhaba arkadaşlar, Hanzo kahramanının revampı 13 Şubat'ta orijinal sunucularda olacak. Kahramanımızın en son halini inceleyelim. Bu normal hali, şu normal kostümünün revampı. İlk olarak kostümlere bakalım, sonra da savaş alanına geçeceğiz.
Cüret eden herkesi yiyip bitireceğim.
Şu elit kostümünün yeni giriş animasyonu.
Cüret eden herkesi yiyip bitireceğim.
Bu da spesyal kostümünün yeni hali. Revamp geldikten sonra da Hanzo kahramanına kolektör ya da epik bir kostüm gelecek arkadaşlar.
Yoluma çıkmaya cüret eden herkesi yiyip bitireceğim.
Detayları daha sonra sizlere vereceğim. Nice. Hanzo'nun pasifini zaten biliyorsunuz. Rakipleri orman canavarlarına 5 düz vuruş yaptığınızda birinci yeteneği aktifleşiyor. Bunu biz normalde düşman kahramanlarda kullanamıyorduk ama yeni gelen güncelleme ile birlikte artık birinci yeteneği şu şekilde düşman kahramanlarda kullanabileceğiz. Pasifimizin ve birinci yeteneğimizin orman canavarlarındaki etkisi de şöyle 1, 2, 3, 4, 5 vuruş yaptığınızda daha seri, daha hızlı bir şekilde orman canavarlarını yutabileceksiniz.
Senden geriye
Kahramanımızın ikinci yeteneği bu şekilde Benedetta'nın ultisi gibi düşünebilirsiniz. Bu alan içinde olan rakiplere hızlı bir şekilde hasar vurmaya devam ediyor ve bu hasar vurma anı sizin pasifinizi otomatik tetikliyor. Bakın düz vuruş atmayacağım. Görüyor musunuz? Pasif hızlı bir şekilde tetiklendi. Kullanabiliyorum. İkinci yeteneğinizi aynı şekilde orman canavarları üzerinde kullanıp pasifinizi hızlı bir şekilde tetikleyip birinci yeteneği kullanıp orman canavarlarını yutabilirsiniz.
ruhlarını, bedenlerini
Hanzo'nun ultisini kullanırken belirttiğiniz yöne doğru Hanzo'nun içerisinden Hanekage çıkıyor. Şöyle bir seçelim ve bu şekilde görüntüsü de bu şekilde olacak. Sol tarafta da Hanzo'nun kendisini görebiliyorsunuz. Süre bitince de otomatik Hanzo'nun kendisi Hanekage'ye geliyor. Hanekage'yi Hanzo'nun vücudundan çıkartıp saldığınızda eğer ölürse Hanzo'nun vücuduna tekrar geri dönüyor ve orada bir can yenileme işlemi oluyor, küçük de olsa. Yeni gelecek olan güncelleme ile birlikte Hanekage Hanzo'nun vücudundan çıktığında Hanzo'nun vücudu hasar yemeyecek arkadaşlar. Ona hasar vuramayacağız. Eskiden biliyorsunuz saklandığı yere gidip öldürebiliyorduk ama artık öyle bir şey olmayacak. Ultiyi kullanıp Hanekage'yi Hanzo'nun içinden çıkarttığınızda tekrar ultiyi kullanıp Hanekage'nin Hanzo'nun içine dönmesini sağlıyorsunuz. Ultiyi kullandığınızda Hanzo'nun can barının altında bir enerji oluyor. Bu enerji bitene kadar da eğer siz dönmezseniz Hanzo'nun vücudu Hanekage'nin yanına geliyor. Ekranda görmüş olduğunuz gibi. Hanzo ultisini kullanıp Hanekage'yi dışarı çıkarttığı zaman Hanekage'nin düz vuruşları bu şekilde olacak. Tabii ki de 5'e tamamladığımızda burada daha farklı bir saldırı olacak. Bakın birinci yeteneği kullanıyorum. Hop, bu şekilde olacak. Hanekage'yi Hanzo'nun vücudundan çıkarttığımızda ikinci yeteneğin görünümü de bu şekilde. Şöyle kullanıyorum. Ve birinci yetenek tetiklendiğinde de böyle kullanıyorum arkadaşlar. Bunu biliyorsunuzdur ama tekrar söyleyeyim. Hanzo'nun içerisinden Hanekage'yi çıkarttığınız zaman bu formdayken orman canavarlarına düz vuruş attığınızda onları şu formda yiyemiyorsunuz. Bakın 5 oldu. Basıyorum, işlemiyor ama Şöyle geldiğinde bastığımda direkt yiyebiliyorum. Hanzo'nun can yenileme durumundan bahsetmiştim. Hanzo'nun can yenileme durumu şu şekilde canlar. Eğer şu haldeyken Hanzo'nun vücudu Hanekage'ye giderse can yenileme işlemi olmuyor. Bakın bu şekilde kalıyor. Eğer Hanekage Hanzo'nun vücuduna geri dönerse gördüğünüz gibi can yenileme işlemi oluyor. Hanekage Hanzo'nun vücuduna ister kendi dönsün, ister rakipten hasar alsın, ister kuleden hasar alsın, öldükten sonra dönsün fark etmiyor. Can yenileme işlemi her türlü oluyor. Hanzo Revamp ile ilgili çok fazla detaya girmek istemedim. Orijinal sunuculara geldiğinde detaylıca kahramanı inceleyeceğiz. Hanzo Revamp hakkında neler düşünüyorsunuz? Eski hali mi daha iyiydi yoksa bu hali mi daha iyi? Orijinal sunucularda ses getirir mi? Meta'ya girer mi? Lütfen yorumda belirtin. Revamp haberlerini vereceğim. Birçok video gelecek. Daha Yi Sun-shin, Irithel, Alice, Gloo, Rafael bir sürü kahraman var. Evet canlar, buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yarın mükemmel bir videoyla karşınızda olacağım. Yarınki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.